Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Müthiş bir çarşamba akşamından diyelim. Saatler 18.41'i gösteriyor. Hepinize selamlar. Bugün 1 Mayıs dostlar. İşçi kardeşlerimize buradan selam olsun. <laughs> Bizim böyle ülkede yalandan şeyler çok yapılıyor yani. Hani işçiyi kimse umursamaz, kimse sevmez, kimse görmek istemez. Hakkı, hukuku falan kimsenin umurunda değildir ama hani böyle yalandan, dümenden <laughs> ne yapalım, bizde de böyle bir şov seviyoruz yani. Herkes işçi, işte böyle işçileri destekleyelim bilmem ne. Ulan neyse ya dostlar, siz biliyorsunuz konuyu değil mi? Kimsenin umurunda değildir yani, açık konuşalım. O yüzden ne yapacaksın? Bir şeyler yapacaksın işte. Şimdi <laughs> bu konuya girersek bu konu uzun. Sizler biliyorsunuz zaten durumu. Yani en altta olan, yani en altta şey olarak söylemek istemiyorum, statü olarak fark etmez yani, işçi bence gayet önemli. İşçiler olmadığı zaman işler durur zaten. Bunun herkes farkında ama böyle iş para vermeye geldiği zaman, ne bileyim değerini bilmeye geldiği zaman hiç umursanmaz yani işçiler ve değer bilinmez. Ama bakarsın mesela işçi çalışıyordur. Böyle çakma diyelim, fenomenler mi diyelim ya da üst yönetici takımları mı diyelim. Böyle rahat olan insanlar, rahatta olan insanlar, en azından işçi olmayan insanlar, bakarsın 1 Mayıs kutluyordur, adam işçi orada çalışmaya devam ediyordur falan. Böyle abuk subuk bir ortam. Ne yapalım? Sistem böyle yavaş yavaş artık bizi geçti de gençler belki bu sistemi düzeltebilir. Neyse dostlar, biz kendi konularımıza odaklanalım. Şimdi Stepn'de yürüyüşümüz bitmek üzere. Son 0.2 enerjimiz kalmış. Şu yukarıda gördüğünüz gibi 295 GST kazanmışız. Şimdi bir 3 küsür daha verirse 300'e dayanıyoruz. Zaten 300'ü geçtiğin zaman geçemiyorsun. Limit GMT harcayarak yükseltmen lazım değil mi? 300 GMT harcayınca 20 GST mi arttırıyordun? Öyle bir şeydi. Aslında GMT falan ucuzlamışken şu GST şeyini birazcık arttırsak mı acaba? 300 kazansan ne olur? 320 kazansan ne olur? 300 GMT kaç para yapıyor? Bakarız en son fiyatına, unutmazsak onu bir hesaplayalım. Çok benim öyle ekstradan sırf böyle cap diyorlar ya ona, şu cap'i arttırmak için para harcamak pek hoşuma gitmiyor. 3 tane hesap yaptık zaten. Bir de onları arttırırsak 320'ye, enerji arttırarak falan yürüyüşleri de arttırmak gerekir tabii. 320 GST'yi arttırmak sadece buradaki limiti arttırmak oluyor. Kazanmak için de ben ne yapmam lazım? Şu an ya taş büyüteceğim ya da enerjimi arttıracağım. Enerjim yeterince var diye düşünüyorum. 15 çarpı 5 ne yapıyor? 75 mi? 1 saat 15 dakika. Bir aslında 16-17 enerjilerle belki 320'lere çıkılabilir. Bilmiyorum. Onu Stepn Guide sitesinden bir hesaplayabiliriz. Ben size bir hesap yapıp çıkartayım en iyisi. Limit arttırmak için şu kadar harcamak lazım. Normalde GMT de daha pahalı olduğu için çok hevesli değilim aslında ama şu an mesela piyasa çok düştü ya. Acaba bütün hesapları 20'şer arttırsak günde 60 GST yapar. O da 1.8 dolar yapar şu anki fiyatından. Çünkü GST 30'lara düştü. Ama GST 10 sente çıkarsa bayağı bir şey yapar değil mi? Onu bir düşüneceğim. Şu an aklıma geldi yani. Videoda aklıma geldi. Yoksa hesaplayıp söylerdim size zaten. Bugün bir tweetini falan atarız. Bir hesap yapalım bakalım. Hem ne kadar harcayarak sadece 20 GST değil daha da fazla nasıl arttırılabilir? Çok kurtarmıyordu diye hatırlıyorum onları. Değmez diye hatırlıyordum. Ama bir hesap yapalım. Belki arttırmak isteyenler olabilir. Hani Twitter'da şurada burada paylaşanı görürseniz 350-400 GST kazanmış. Onlar şu hacmin arttırılmasıyla sağlanıyor. Biz 298'e kadar dayanmışız. Ben onu zaten 15 enerji ve 300 banda göre ayarladım kendimi. Yani ayakkabıma göre tabii ki. Şuradaki ayakkabımda ne diyor? İşte 593 GST efficiency puanım var. 30 resilience'ım var falan. İşte ben bunlarla ne kadar enerjiyle 300 GST'ye dayanırım diye hesapladığım zaman demek ki benim 15 enerjiyle dayanırmışım. İşte 320'ye çıkmak için de 16-17 olsa herhalde olur. Başka Stepn'de çok fazla şey etkinlikleri var. Çok sevmiyorum onları. Her videoda da söylüyorum artık. FSL, Boğar bilmem ne falan. Bakalım belki böyle kolayca yapabileceğimiz etkinlikler var olursa ben sizinle paylaşırım. Oralara çok girmediğim için çok takip etmek veya etkinliklerini de kovalamak istemiyorum. Bir girersek çünkü biliyorum bir sürü bir şeyler bir şeyler vardır. İşler uzar diye düşünüyorum. Ama bakıyorum yani böyle kolayca yapabileceğimiz etkinliklere de beraber katılırız. Tamam. Bu benim diğer Stepn hesabımda mesela onun da enerjisi bitmiş. Artık şey vermiyor. <clears throat> Hani en sonda saydığı anti-cheating sayıyor ya. Onda vermiyor. Onun cüzdanını bağlamamıştım. Bir cüzdanını açayım. Belki onun FSL Turing skoru da yükselmiş olabilir. Ona bir bakmam lazım. Sizi bilgilendiririm. Birkaç arkadaş var çünkü aynı sıkıntıları yaşayan. Hocam Turing skorun yükseldi mi diye sorular geliyor. Onunla ilgili bilgi veririm dostlar. Diğer telefonumda şey de bitmiş. Onu da durdurayım. Superwalk'un enerjimiz de bitmiş. Superwalk'un uyarılarını daha çok seviyorum yani. Enerjim bitse veya ne bileyim hata ekranına girse falan uyarıyor seni. Daha güzel.
Stepn çık ulan hayatımızdan diyoruz ve Superwalk'ta dostlar videosunu da yaptım. Bu videodan önce veya sonra bir çekilişimiz daha var. Bir ayakkabı daha vereceğiz. Zaten 3-4 gün önce bir ayakkabı vermiştik. Böyle böyle en az 3-4 tane daha ayakkabı vereceğim. 20'den fazla ayakkabı verdik. Bu uygulamamızın ambasadoruyuz. Hakkını verelim ve kendi bütçemden veriyorum. Şu an ayakkabı fiyatları düştü. 10-11 dolarlara falan gidiyor ama belli olmaz dostlar. Bir tane ayakkabı satsam bile kârdasın. Ama yürümenizi de tavsiye ederim ayakkabı verdiğimiz arkadaşlarımıza. Bazen runner veriyoruz. Koşmak zor olabilir. Runner'ı satarsın, walker alırsın falan. Artık onu kendin karar verirsin. Ayrıca mesela yatırım yapmadın. Ayakkabıyı aldın. Marketten almayınca yine de oluyor muydu? Ondan emin değilim ama marketten bir ayakkabı aldığın zaman görevleri yapmaya başladığın zaman 20 clay da geri kazanıyorsun. Bir günlük, 3 günlük, 5 günlük, 7 günlük falan yürüyüş görevleri var. Hem bazı oyun içi ödüller veriyor hem de ne yapıyor? 20 clay daha getirisi oluyor. Marketten girip şimdi baksan zaten ayakkabı 60 clay'larda. Girip marketten aldığını düşünelim. Çekilişten falan kazanmadın. 20 clay'ını geri alıyorsun. Zaten yolu yarılamış oluyorsun, tamam mı? Gerisi de kendini hızlıca amorti eder. Sonra da istersen satabilirsin. Superwalk'taki şu hani bugün al yürü akşama sat olayı çok güzel. Stepn'de HP tamiri de yapman lazım. Başlangıç seviyesindeki bir ayakkabı için HP tamiri pahalıya geliyor. Kurtarmıyor. O yüzden Stepn'de biraz daha bu iş sıkıntılı. O yüzden hızlıca gireyim. Beğenmezsem çıkayım noktasında olanlar Superwalk'a girebilir. Walk token'in fiyatı düştü doğru ama ayakkabı fiyatları da düştü. Ve bütün piyasa düştü yani. Yapacak bir şey yok. Daha bunda bayağı enerjimiz varmış ya. Şimdi benim diğer bir telefonum vardı. Onu çok yanıma almıyorum bugünlerde. Orada da bayağı bir ayakkabım vardı. 15 enerjilik falan bir sistemim de orada vardı. Onu da buna ve diğer telefonuma dağıtayım diye düşünüyorum. Biraz daha fazla enerjiyle belki yürüyebiliriz. Başka çekilişe Twitter'dan katılırsınız dostlar. Twitter ve Telegram linklerimiz aşağıda açıklamalarda var. Tamam. Oradan katılabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar YouTube'dan aktif olarak izlemesine rağmen Telegram ve Twitter olmadığını varsayıyorum. Çünkü öyle çok kullanıcı var. Ya Twitter ben uğraşamam ya da Telegram falan gibi. Ama dostlar bu işlerle uğraşıyorsanız bir Twitter ve Telegram açmanızı tavsiye ederim. Telegram WhatsApp'a benziyor. Kimse sizi bulmaz, kimse sizi görmez. Gizlilik ayarlarınızı yaptığınız zaman. Bizim grubumuz mesela Postmodern grubu kapalı bir gruptur. Kimse sizi görmez. Böyle ben üyelerimizi tabii görebiliyorum ama onlar, sizler birbirinizi görmeyeceksiniz. Yani kimse sizi rahatsız etmez. Bizim grubumuzda da öyle bir sürü muhabbet, goy goy falan olmaz. Ben sadece size hızlıca bilgilendirmelerimi, bazen etkinlik oluyor, çekilişlerimizi falan gönderebilmek için Böyle bir hesap açtık. Ben de sevmiyorum. Hani anlıyorum o arkadaşları. Sosyal medya muhabbeti, işte benim mesela Facebook'um hiç olmadı. Instagram'ım hiç olmadı. Böyle görsel olaylarda ya da ne bileyim tanıdığın insanlarla ben böyle bir şeyler paylaşmayı çok sevmiyorum. Ama burada biz daha çok bir şey, faydalı olabilir miyiz? Bir şey kazanabilir miyiz? Gibi gördüğünüz gibi paylaşımlarımız hep öyle. Başka benden işte siyasi, başka gündemden falan bir şey duymazsınız. Konumuz ne? Onunla ilgili. Tamam. O yüzden birer hesap açıp bu etkinlikleri, çekilişleri takip etmenizi tavsiye ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız direkt videolar önünüze düşecektir. Başka Superwalk'ta söyleyeceğimiz bir şey var mı? O Super Z'nin bir geliştirmesi var. Çok sevmiyorum onu. Ama Twitter'dan öyle bir tweet atabiliriz. Zaten şu an uygulamaya geçmiş değil ama geçse de bizi biraz aşan bir konular. Orada para harcaman lazım biraz. Büyük bütçeli arkadaşlar için daha faydalı olabilir belki. Bilmiyorum. Biz de size anlatmak için belki yaparız. Kelebeklerin daha zamanı var. Sanırım 5'inde veya 6'sında bitecek. En son o bitmeden önce bir video yaparız. Neler alabiliyoruz? Hangilerini almak mantıklı? Bir video yaparız dostlar. Çık ulan sen de diyoruz ve Walken birkaç gündür dediğim gibi bakmadım. Bugün şöyle bir birazcık PvP yapayım. Pazar ne durumdadır? Onlara bir bakayım. Ve son gelişmelerle ilgili şöyle bir kurcalayayım. Görebildiğim bir şey yok. Hani benim gözümden kaçan bir şey varsa tekrar bakarız beraber. Şimdi en azından bir market fiyatına bakalım. <clears throat> Sesimiz de düzelmedi hala. En ucuz eleman kaçtan gidiyor? Bir görmüş olalım. 500'lerde değişen bir şey yok. Ama Walken'ın fiyatı düştü tabi. Market ona çok bakmadan fiyatını buralarda tutuyormuş demek. Yani allak bullak olmuş. Rare'ler var. Ne bileyim. Biraz yukarı gitsek belki Legendary bile bulabiliriz ucuza. Bir geliştirme olur mu diye elimizde tutuyoruz işte. Bakalım, hadi bakalım. Walken'da çok bir gelişme yok. Şimdi Catizen'de evde bilgisayarım benim %80 oranında açık diyebiliriz. Genellikle açık duruyor. Bazen kapalı olduğu alanlar da olabilir. Biz buraya 110 level kedi staking ile başlamıştık. Yükseltmelerle herhangi bir para harcamadan kendi yükseltmeleriyle bizim kedimiz şurada gördüğünüz gibi 119 level olmuş. Şurada mining'de biliyorsunuz etkinliğin videosunu falan yaptık. Kazançlara baktığımız zaman mesela 123, bu büyük ihtimalle 2 saatlik bir getiri olabilir. Bizim kedimizin balık olarak değerini 73.000 olarak belirlemiş. Ve 2 saatlik bir getiri olarak da 123, 60 küsürlerde vermiş. 110 iken de öyle veriyordu. Yani kedinin böyle küçük seviye farklılıklarında çok bir kazanç beklemeyin. Aslında belki de büyüklerde de beklemeyin. Ben bilmiyorum, o seviyelere çıkmadım. Çok yüksek seviye kedileri olanlar var. Havuzdan yani senin payına düşene bakıyorsun. Bu süreçte staking yapanların sayısı da artmış olabilir. O yüzden zamanla benim tespitim kazançların azaldığı yönünde.
Bunu çekelim mesela şu an. Şunda da 205.000 balık. Bakın My Staking'i şurada 73, 119 level bir kedi için 73.000 balık diyelim biz buna yine. Ben öyle anlıyorum. Burada da balığım benim 205.000 balık olarak staking'ime ise 574. Bunu yine 2 gibi düşünürsek balık eskiden 300 küsürlerde, 330-340'larda verirken demek ki 270'lere kadar düşmüş. Çünkü hep böyle bizim gibi düşünen insanlar balık staking'ini arttırmıştır. Yani normal. Zaten kaç gün kalmış? 6 gün. Şu saatten sonra girmeye gerek var mı diyorsanız bence yok. Ama illa girecekseniz hala balık harcamanız bence daha az harcamayla kedi seviye yükseltmesinden daha çok kazandıracağını düşünüyorum. Bunu da şuradan claim diyebiliriz. Biz toplamda şuradaki kazancımız 31.465 kati puanı bu. Bu bir belirli oranda tokene dönüşecek. Ve ondan sonra da bakacağız artık fiyatlanacak, listelenecek, bilmem ne bakacağız. Büyük ihtimalle bunu bize kolay kolay yedirtmezler. Oyun içinde başka bir etkinlik getirirler. Şuraya şunu harcayın, buraya bu katı kadar yatırım falan diyecekler. Genelde öyle olur. Kendimizi durdurmayı da bilirsek bakalım bunları ileride değerlendirebiliriz. Başka burada söyleyeceğimiz bir şey yok. Hiç bilmeyenler için videolarını yaptım ama benim o özetimi söyleyeyim. 110 level kediyle buraya başladık staking'e ve işte 205 binde balık almışız. Şu an marketten bakılabilir ne kadar yaptığına. Bizim kedimiz staking başlarken 52 leveldi. Biz onu 110'a yükselttik. Burada bayağı bir para harcadık. Bence gereksiz bir yükseltme olmuş. Hepsini balığa yatırsaydık daha iyi kazanırdık. Sonra bu balıkları tekrar staking'den çıkardığımız zaman şey yapabileceğiz. Kullanabiliriz. Artık oyun bizi nereye götürecek bakalım. Level 2'de, yani aşama 2'de olduğumuzdan bahsedildi. Level 3, 4, 5 gibi leveller, aşamalar da olacakmış. O zaman bakalım, belki de tekrar diyecekler balıkları şurada kullananlara şöyle olacak, burada kullananlara böyle olacak da diyebilir. Evet, şimdi başka 5 dakika sonra bu bir saatlik periyotlar halinde döngüler oluyor. Şuradaki kedinizi nereden göstereyim? Şurada bakın mesela bizim bu kediyi kaç? 119. Bazen şimdi benim şuradakiler 118 ya, bu 119 olursa kendi kendine yükseltmeleriyle iki tane 119'u birbiriyle çarpıştırıp 120 yapıyoruz. Onun için buradan bunu çek diyoruz ve buraya atıp tekrar yükseltiyoruz. Yani staking'deki kedinizi çekip daha yüksek kediyi buraya gönderebiliyorsunuz. Şuradan redeem deyip sonra da burası stake aktif oluyor. Yani tekrar stake'e gönderiyorsunuz. Böyle böyle kaç gün oldu? İşte 4 günde bizim kedimiz <clears throat> 110'dan 119'a çıkmış. Bilgisayarımda dediğim gibi %80 oranlarında açık duruyordu. Telegram'ı işte masa üstünden de açabiliyorsunuz. Buradan da açabiliyorsunuz. Telefondan olmaz. Telefonu çok yorar. Şarjını da bayağı yiyor. Ama bilgisayarda açık bırakma fırsatınız varsa gördüğünüz gibi yavaş yavaş yükseliyor.
Bu durumda böyle. Konuyu hiç bilmiyorsanız, bu kedi medi muhabbeti nedir diyorsanız videolarını yaptık. Aşağıda açıklamalarda da link var. O linke tıkladığınız zaman direkt sizi şöyle bir yere atıyor. Oyuna hemen şu Catizen'i Telegram üzerinden oynayabileceğiniz formata getiriyor. Bu da böyle bir oyundu. Şu an o Play to Airdrop modunda, yani bir kazancımız yok. İlerleyen zamanlarda Play to Earn'e gelince kazanmaya başlayacağız. Şu an airdrop kazanıyoruz. O gösterdiğim kadar biz airdrop kazanmışız. Piyasalara da bakıp bitiriverelim, hadi bakalım. Saatlerimiz 19'a geliyor. Güzel bir çarşamba akşamında beraberiz. Şimdi piyasa kötü. Tabii dünden itibaren bu böyle gösteriyor olabilir ama daha büyük düşüşler olduğunu biliyoruz yüzde olarak baktığımız zaman. Biz fiyatlara bir bakalım. Walken 41, Walk 35. Bu Super Walk'un tokeni oyun içinde kazandığımız. Daha doğrusu point kazanıyoruz. Point'i tokene saat 18'de kendisi otomatik dönüştürüyor. GMT'miz 20. Mesela biz 300 GMT harcasak 60 dolar mı yapıyor? Doğru. 60 dolar yapıyor. 60 dolar harcayacağız. Günlük kazancımızı 20 GST daha fazla arttırabileceğimiz bir şeye getireceğiz Stepn'de. Bir de tabii 20 GST daha kazanmak için ekstra da bir iki enerji belki sağlamamız gerekecek. Biraz da oraya harcayacağız. Kurtar mı kurtarmaz mı? Sizler yorumlarda bir yazı verin bakalım. Clay tabii kişiden kişiye değişir. Sizin yorumunuzu sadece merak ettim. 0.16'ymış. GST'miz 0.30 diyelim biz ona. 30, 20 GST ne yapıyor? 60 cent mi yapıyor? Günlük 60 cent daha fazla kazanacaksın öyle yaparak. Sadece 60 doları çıkartması 100 gün mü tutar? Ama işte uzun vadeli düşünürsen olabilir, bilmiyorum, bir bakacağız. Matic 67. Dün bakmıştık değil mi ya fiyatlara, ama ben dün baktıktan sonra bir daha mı aşağı bayağı bir gitti. Tabii şeyine göre değişir. Coinlere göre değişir. Kimisi çok gider, kimisi az gider. Mesela BNB benim için önemli. 600'den 550'ye düşmüş. Hiçbir şey yani. Neredeyse düşmemiş. Solana tamam 200'leri falan gördü ama yakın zamanda zaten nerede o? 150'lerde falandı yani. 120'ye düşmüş. Bence çok önemli değil. Gördüğünüz gibi tuttuğunuz coin çok önemli, token. Piyasada, Twitter'da, şurada burada fenomen abilerimiz size böyle yalandan adı sanı belli olmayan şeyler verir. Onların çoğu reklamdır. Onlar tabii çok düşmüş olabilir. O yüzden buralardan hani ders çıkarmak lazım. Üzülüp ya da ne bileyim daha büyük hareketler, intihar, mintihar gibi şeylere kapılmamak lazım. Hatalardan ders çıkartıp devam edeceğiz. Bazen düşüşler bir fırsattır. Mesela kenarda yatırımı olanlar için, parası olanlar için bazen girmek için de düşüş bir avantajdır. Hani piyasada araba alacaksın mesela, ne beklersin? İndirim beklersin değil mi? Parası olan adam için Güzel bir fırsattır. Düşüşler olmak zorunda. Bir de long shortlar çok yükleniyor. O yüklerle onun gidemeyeceği belli. Önce onları bir temizliyorlar. Sonra yavaş yavaş aşağı yukarı aşağı yukarı hareket ediyor. Önemli noktalardan birisi benim de çok yapamadığım ama kar realize etmek. Atıyorum BNB 550'lerde. Aldın şimdi 700'lere 800'lere çıktı. Sen bayağı bir kar ettin değil mi? Ucundan bir miktar satıp biraz kenara parayı koyabilirsin. Benim genelde beceremediğim, sizlerde olduğunu tahmin ettiğim para olarak tutmak zor oluyor. Atıyorum sattın. Örnek vereyim 10.000 dolarlık sattın, tamam mı? Kenarda 10.000 dolar seni dürtüyor böyle. Oğlum alım yap. Alım yap, işte yükseliyor. Piyasada biraz yükselmeye başladıysa 10.000 dolar işte çıkmasaydım işte şu kadar olacaktı, bu kadar olacaktı. İnsanı dürtüyor. O yüzden şöyle bir taktik olabilir. Ben genelde bunu yapabiliyorum ama size de tavsiye ederim. Bir ürün almak. Atıyorum biraz kar mı ettin? Bir telefon al ya. Bir telefon al. O bedavaya geliyor. Ya da bütçenize göre atıyorum 3 bir araba parası yatırdın. 5 araba parası olmuş. Bir araba al ya. Bir şey değil. Ucundan sat, bir araba al. Araba aldığın zaman mesela onu hemen böyle tekrar yatırayım demiyorsun. Veya ne bileyim kar ettin ya az önceki örnekte 10 bin dolarlık kar ettin. Kenara aldın. Ulan biraz düştü. Hemen bir daha giriyorsun onunla. Düşmeye devam ediyor falan. O yüzden elinizde bir ürün olursa onu satmak, yeniden girmek için değerlendirme bayağı bir zaman istiyor. Orada da piyasa daha da bir sakinleşmiş olur falan, böyle değerlendirilebilir. Evet. Şimdi bir de benim bir taktiğim de mesela şimdi bu düşüşte ben mesela o Catizen'e 1200 dolar civarı yatırmışım. Zaten benim bütçe 1200 dolardan daha fazla da düşecekti. Baktım böyle ben düşüşlerde birazcık bu oyunlara da kaydırma yapabiliyorum. Bedavadan gibi geliyor. Nasıl olsa düşecekti. Tabii o mantık kabullenmeniz lazım. Nasıl olsa düşecekti. Kabul etmezseniz zarar gibi görürsünüz. Ya da kardan zarar gibi görürsünüz. <clears throat> Artık siz kendi durumunuza göre karar verirsiniz dostlar. Fazla videoyu uzatmayalım. Anlaşıldı herhalde ne demek istediğimiz. Ama öyle çok üzülecek, korkacak ya da paniğe kapılacak bir durum yok. Atıyorum Bitcoin kaç? 56 pardon. Şuradan. Yani Bitcoin 70'lerden 56'ya düşmüş. Bitcoin olunca sanki insan çok etkileniyor ama herhangi bir token olsaydı, coin olsaydı işte 70'ten 56'ya düşse normaldir diyecektik değil mi? Tabii altcoin'ler çok daha fazla etkileniyor ama bu iş böyle. Çok az risk istiyorsan Bitcoin al yani. Seni belki 10x yaptırmaz ama uzun vadede en az 2x yaparsın. Biz burada 2-3 tane senaryodan bahsetmiştik. Bunlar neymiş? Şu an 2 gerçekleşti pardon. Birinci senaryomuz şuradaki. Düşe kalka gider yukarı. İkinci senaryomuz 58 bini, yani şu ikinci oktan bahsediyoruz. 58 bine dokunur ve dokunmuş şu an. Sonra yavaş yavaş yukarı gider. Şu an 2 gerçekleşti. 3 de gerçekleşebilir mi? 3 48'lere doğru gitmesi olasılığı. Öyle olursa altcoin'ler bayağı bir ezilir dostlar. Bakalım artık duruma göre nasıl olacak. Belki oraya kadar götürmezler ya da oraya yaklaştırıp birkaç mumla yukarıya gidebilirler. Cebinizdeki parayı sürekli çalmaya çalışan diyelim açık tabirle bir sistem olduğunu düşünün. Ona göre tedbirlerinizi alın. Bugünkü videoda böyle bitti. Zengin bitirişi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.